22 yaşında genç bir kız hayatını kaybediyor ve bu arkadaş salıyorlar. Bunu kabullenemiyoruz diyorlar. Haklı bir isyan. Yani arabayı kullanan kişi hızlı bir şekilde kurallara uymuyor. Yoldan geçen kadına çarpıyor, vuruyor, öldürüyor. Adli kontrol şartıyla serbestsin, hadi güle güle. Ya bunu kabul etmek mümkün değil. Yani Türkiye'de suç ve ceza olayı yeniden tanımlanmalı. Kişi işlediği suç kadar ceza çekebilmeli. Elini kolunu sallaya sallaya git. Vur, kır, çarp, ölsün. Sonra da git adli kontrol şartı veya cezaevine gir. Kravat taktın, takım elbise giydin, tıraş oldun. Hadi bakalım bay bay, sakın gelme bir daha bak gelirsen döverim. Gider gibi insanları ödüllendirip gönderiyorlar. Sonra kişi kaldığı yerden devam etmeye çalışıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ndeki özellikle Türk Ceza Mahkemeleri usulü kanunu değişmesi lazım. Bu değiştiği zaman ancak bir takım düzenleme olabilir. İnsanlar işlemiş olduğu suçun cezasını hemen çekmeli. 3 yıl, 5 yıl, 6 yıl mahkeme süreci, sonra işte Yargıtay süreci, istinaf süreci, 5 yıl, 10 yıl, ondan sonra zaten dava düşüyor neredeyse. Bunu görüyoruz.